Bugün Mesleki Gündem programımın konuğu sosyal medya danışmanı Tuğba Düz bizimle beraber.
23 yıldır özel bir şirkette çalışıyorum yönetici asistanlığı olarak. Her insanın bazen zorlu dönemlerden geçtiği zamanlar oluyor. Ben de öyle bir zamandayken zorluklarla başa çıkabilme gücümü başka insanlarla da paylaşmak istedim ve yaşam koçluğu eğitimi aldım. Çözüm odaklı olabilmem benim en güçlü yönlerim diyebilirim. Sosyal medya danışmanının yaratıcı, yenilikçi bir kişiliğe sahip olması gerekiyor. Ticaretten anlayan, çalıştığı firmaların pazarıyla ilgili bir bilgi birikimine sahip olan, tasarım programlarına aşinalık gerekiyor, fotoğrafçılığa aşinalık gerekiyor ve insanlarla ilişkileri iyi olan bir sosyal bilimci de olması gerekiyor. İnsanlara fayda sağlamanın vermiş olduğu motivasyon. Sonrasında da kendi işiniz, süresini, yerini kendiniz belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz evinizde, isterseniz bir kafede. Bu işi yapabiliyorsunuz. Süre size kalmış. Çalıştığınız firmaların pazarına çok iyi hakim olmanız gerekiyor. Onlar için birikim toplamanız, bilgi toplamanız gerekiyor. Sonrasında bunları onların hedef kitlesine uygun olarak içerik hazırlamanız ve süreci yönlendirmeniz gerekiyor. İnsanlar alacağı hizmeti kesinlikle açık bir şekilde bilmesi gerekiyor. Bu size yönlendirmesine en büyük etken oluyor. Sizi gerçekten eleştirmeyen, sizi olduğunuz gibi kabul eden ve mevcut duruma düzeltmeye, hakim olmaya yardımcı olucu kişiler, yaşam koçları bence çok önemli kişiler. Sosyal medya danışmanlığında aslında reklamcılık sektörüyle staj yapmaları onlar için çok önemli.
Evet.
Reklamı, reklam bütçesini bilmeleri onlara çok büyük katkı sağlar.
Merhaba Üniversite TV izleyicileri, hepiniz Mesleki Gündem programına hoş geldiniz. Bugün Mesleki Gündem programımın konuğu sosyal medya danışmanı Tuğba Düz bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Tuğba Düz. 41 yaşındayım, evli ve bir çocuk annesiyim. 23 yıldır özel bir şirkette çalışıyorum yönetici asistanlığı olarak. Burada devam ederken birkaç şeye yönlendirdim kendimi. Butik pastacılık, yaşam koçluğu, eğitim koçluğu. Son olarak da sosyal medya danışmanlığına yöneldim. Bu şekilde kendimi geliştiriyorum.
Peki neden en son olarak sosyal medya danışmanlığı?
Aslında her insanın bazen zorlu dönemlerden geçtiği zamanlar oluyor. Ben de öyle bir zamandayken zorluklarla başa çıkabilme gücümü başka insanlarla da paylaşmak istedim ve yaşam koçluğu eğitimi aldım. Sonrasında bunu sosyal medyada nasıl daha fazla insana ulaşabilirim, nasıl kendimi geliştirebilirim fikri ortaya çıkınca da sosyal medya danışmanlığı karşıma çıktı. Bambaşka bir iş gibi görünse de aslında insanlara hem mentor olabilmek, hem onları motive edebilmek, hem de sosyal medya platformlarında daha fazla kişiye ulaşmalarını sağlamak amacıyla bu eğitimi aldım ve bu işe yöneldim.
Aslında işler birbirini kovaladı gibi bir durum.
Evet, evet, kesinlikle. Yani bağlantılı oldu birbirine.
Bu da sizin daha başarılı olmanızı pekiştirdi belki de, öyle değil mi?
Sevdiğim şeyi yapmama daha çok olanak sağladı ve insanlara faydalı olabilmek tabii ki benim için en önemli şeydi.
Çok daha, evet. Peki sizi bu mesleklerin içerisinde güçlü tutan şey neydi? Güçlü yönleriniz neydi?
Aslında insan ilişkileri ve çözüm odaklı olabilmem benim en güçlü yönlerim diyebilirim.
Bu sizce şimdi birkaç sektörde de çalıştınız, devam da ediyorsunuz. Sadece bir sektör için mi geçerlidir diyebiliriz yoksa genel olarak yaşam boyu aslında bizim de gelmesi gereken bir durum mudur?
Tabii ki yani hem kendinizi motive edebilmelisiniz çalıştığınız sektörde. Sizinle beraber çalışan arkadaşlarınızı, müşterilerinizi, iletişimde olduğunuz insanlarla da ilişkileriniz iyi olmalı ve motive edici, çözüm odaklı olabilmelisiniz. Bu her sektörde geçerli bence.
Evet, biraz bahsettiniz ama biraz daha böyle açmak istersek bu işi seçecek olan kişilerdeki özellikler neler olmalıdır?
Evet. Öncelikle sosyal medya danışmanının yaratıcı, yenilikçi bir kişiliğe sahip olması gerekiyor. Ticaretten anlayan, çalıştığı firmaların pazarıyla ilgili bir bilgi birikimine sahip olan, tasarım programlarına aşinalık gerekiyor, fotoğrafçılığa aşinalık gerekiyor ve insanlarla ilişkileri iyi olan bir sosyal bilimci de olması gerekiyor.
Evet, yani birçok şeyi yine kapsıyor aynı zamanda.
Evet.
Peki sosyal medya uzmanı nedir? Yani birazcık bahsettik, biraz da kafalarımızda var tahminler ama tam anlamıyla sosyal medya uzmanı nedir?
Firmaların sosyal medya platformlarındaki pazarlama sürecinde aktif rol alıp, sosyal medya platformlarındaki hedef kitle analizi, rakip analizi, içerik oluşturma gibi süreçlerde onlara destek olup firmaların gelişimini ve daha fazla büyümesini, kendi pazarıyla ilgilenen gerçek kişilere ulaşabilmesine olanak sağlayan uzman, yardımcı olan uzman diyebiliriz.
Evet. Peki bu sektörde mutlaka olumlu yanları da vardır ama olumsuz yanları da vardır. Bize öncelikle olumlu yanlarından bahseder misiniz?
Dediğim gibi benim için en önemli olumlu yanı insanlara fayda sağlamanın vermiş olduğu motivasyon. Sonrasında da kendi işiniz, süresini, yerini kendiniz belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz evinizde, isterseniz bir kafede. Bu işi yapabiliyorsunuz. Süre size kalmış, yer mekan size kalmış. Böyle bir rahatlığı var.
Sanırım en olumlu yönlerinden biri.
Evet, en olumlu yönü bu aslında.
Evet.
Olumsuz yönü de çalıştığınız firmaların pazarına çok iyi hakim olmanız gerekiyor. Onlar için birikim toplamanız, bilgi toplamanız gerekiyor. Sonrasında bunları onların hedef kitlesine uygun olarak içerik hazırlamanız ve süreci yönlendirmeniz gerekiyor. Bu gerçekten uzun ve emek isteyen bir süreç.
Bakalım.
Bunun dışında bir de şimdi sosyal medya danışmanı denildiğinde açıkçası birazcık küçümseniliyor şu an getirdiği katkılar çok fazla bilinmediği için. En olumsuz yönleri bunlar.
Aslında çok kıymetli. Çok çok kıymetli. Bilinçli yapılsa, aslında keşke herkes bilse, bu yönde ilerlese.
Bilinçli yapıldığında evet.
Çünkü bilinçli yapıldığında sosyal medya çok güzel bir mecra.
Tabii ki, evet. Yani sosyal medyada paylaşımları büyük küçük işletmeler yapıyorlar ama bunu gerçek kişilere ulaştırmaları için bir destek almaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu işe emek veren kişilerden yardım aldıklarında daha fazla büyüme olanağı sağlayabiliyorlar.
Kesinlikle. Bizce çok kıymetlisiniz.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Kesinlikle. Peki sosyal medya uzmanı nasıl olunuyor?
Aslında üniversitelerin reklamcılık, halkla ilişkiler, iletişim, tasarım gibi programlarından mezun olmak size güzel bir zemin hazırlıyor. Böyle olmayıp da özel kişi ve kurumlardan da sosyal medya uzmanlığıyla ilgili eğitim alıp kendinizi geliştirerek bu işi yapabilirsiniz.
Bunlar yeterli olabiliyor, değil mi? Daha sonra da zaten pratikler vesaire.
Yeterli olabilir. Aslında evet, kesinlikle kendinizi geliştirip yeniliklere, dijital ortamın değişimlerine ayak uydurarak bu işi yapabilirsiniz.
Evet. Hı hı. Peki sosyal medya uzmanının görevleri nelerdir?
Evet. Aslında firmaların, çalıştığı firmaların hesaplarını kurum kişiliğine göre ilk önce yönetmesi gerekiyor.
Hı hı.
Programlaması ve planlaması gerekiyor, düzenlemesi gerekiyor. Sonrasında bu firmanın pazarıyla ilgili içerik oluşturması, video, reklam oluşturması ve hedef kitlelerine ulaşacak hashtagler oluşturması gerekiyor.
Evet.
Böylelikle bu paylaşımları yaptığında firma gerçek, onun pazarıyla gerçekten ilgilenen kişilere daha kolay ulaşabiliyor. Müşteri ilişkilerini iyi tutup onların mesajlarına, yorumlarına cevap verebilir. Son olarak da bu sosyal medyada yaptığı paylaşımların etkileşimlerini yine sosyal medya platformlarındaki istatistik verilerine göre kontrol edip buna bir rapor hazırlıyor ve firmaya sunuyor. Ve tabii ki sonraki gönderilerini de bu raporlara göre planlaması gerekiyor.
Siz tabii bunları yaptınız, yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi ciddi zaman da harcıyorsunuz ve ciddi bir titizlik de istiyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, hesap kitap işi kesinlikle de giriyor işin içine.
Kesinlikle, evet.
O analizler çok önemli. Çünkü firma sizden bunu bekliyor. Siz benim etkileşimi ne kadar arttırdınız, ne kadar kişiye ulaştım.
Evet.
Bunu bir veri olarak da görmek istiyor, rapor olarak da görmek istiyor. Buna da olanak sağlıyoruz.
Ve tüm içerikler size ait. Siz kendiniz üretiyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Evet, tasarım, fotoğraf çekimi, video çekimi, tasarlaması ve paylaşılması, takibi, beğeni, yorum ve mesaj takibinde yine sosyal medya uzmanları yapabiliyor.
Yapabiliyor kesinlikle ve nasıl dersiniz ki önemsenmiyoruz. Asıl önemsenecek olan tarafsınız aslında.
Evet.
Belki arka planda kaldığınız içindir.
Evet, arka planda kalınıyor kesinlikle.
Genelde öyle oluyor. Her sektörde arka tarafta kalan kişilerin çok fazla kıymeti bilinmez diye görünüyor ama asıl onların kıymeti daha çok bilinmesi gerekiyor. Peki mesleğin geleceği nedir sizce?
Şöyle ki baktığımız zaman Türkiye nüfusunun %73'ü sosyal medya kullanıyor. Yani 62 milyon insanın üzerinde bir sayı sosyal medyada.
Tabii. Çok ciddi bir rakam.
Bunu da kendi yararına sağlamak isteyen ticari beyinler sosyal medyadaki bu kadar insanı, müşteri potansiyeli, sosyal medya platformlarını da sınırsız, bedava bir reklam kaynağı olarak görüyor. Fakat burada dikkat etmeleri gereken bir husus var.
Hı hı.
Gerçek kişilere ulaşması için Instagram ya da işte sosyal medya algoritmaları çok farklı çalışıyor. Bu paylaşımlarını gerçek müşterilerine ulaşabilmek için Yapmak istediklerinde bir uzmana ihtiyaç duyuyorlar.
Evet.
Bu nedenle sosyal medya uzmanlığı gelişmekte, değişime açık, geleceği parlak bir meslek olarak karşımıza çıkabiliyor.
Kesinlikle. Peki siz bu meslekleri yaparken ve bu sektörün içindeyken sizi en çok motive eden şey nedir?
Yeni insanlarla tanışmak, yeni bir şeyler öğrenmek ve takdir edilmek beni en çok motive eden şeyler.
Tabii ki. Kesinlikle. Peki bu işte hedeflediğiniz mertebe neredir?
Aslında tabii ki çok çok fazla insana ulaşmak, çok fazla sektörün başarıya imza atmasını sağlamanın yanı sıra benim gibi ya da benim gibi olabilecek şekilde sosyal medya uzmanları yetiştirebilmek, eğitebilmek, onlara bu işi öğretebilmek benim için en yüksek mertebe şu anda.
Bir şey daha sormak istiyorum size. Şimdi biraz böyle merak ettiğim de bir durum. Keşfete düşmek diye bir durum var.
Hı hı.
O keşfete nasıl düşülüyor? Biraz ipucu verebilir miyiz?
<chuckles> Tabii ki. Yani şöyle, paylaşımlarımızı yaparken aslında bir firmaysak paylaşımlar öncelikle kendi işimizle, kendi sektörümüzle alakalı kişileri takip ediyor olmamız gerekiyor. Yani akraba, eş, dost vesaire değil de kendi işimizle alakalı kişileri takip etmemiz gerekiyor. Ve kendi işimizle alakalı kişileri takip ederken tabii ki onlardan esinlenerek, onlardan faydalanarak paylaşımlarımızı buna göre organize etmemiz gerekiyor. Bir kişi mesela biz bir tane bardağa baktığımız zaman sonrasında görüyorsunuz ki birkaç tane bardak daha aynı şekilde karşımıza çıkabiliyor, keşfetimize düşebiliyor.
<laughs> Kesinlikle, evet.
Biz sayfamızı buna göre planlarsak, sadece amacımıza göre, sadece yaptığımız işe göre paylaşımlarda bulunup ve o paylaşımları takip edersek bunu arayan müşterilerin keşfetine düşmemiz çok daha kolay oluyor.
Evet, çok daha olası.
Aslında algoritmanın yaptığı bir şey bu.
Evet.
Sizi tamamen yaptığınız işle, verdiğiniz hizmetle eşleştirip ona göre sizi arayan bir insana hemen sizi çıkartabiliyor. Ama arada başka hiçbir şey olmaması lazım. Başka bir paylaşımınız, başka bir görsel beğeniniz ya da takibiniz olmaması gerekiyor. Sadece işinizle alakalı, işinizi temsil eden görsellere, videolara etkileşim halinde olmanız gerekiyor. Bu çok önemli.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Bazen hatta bakmadan konuşmanızdan dahi etkilenip önümüze birçok evet reklamlar çıkabiliyor bununla alakalı.
Etkilenebiliyor. Evet, siz ne kadar işinizle ilgili paylaşım yapıyorsanız, ne kadar sunduğunuz hizmeti gerçekten gerçek kişilere ulaştırabilecek şekilde paylaşımlar yapıyorsanız bu o kadar keşfete düşmenize olanak sağlayabiliyor.
Olanak sağlıyor. Peki hashtagler?
Hashtaglerde aslında sizin hedef kitleniz ön plana çıkıyor. Yani sizi takip eden, gerçekten sizden hizmet almak isteyen kişilerin ilgilendiği şeyleri yine hashtaglerinize eklediğiniz zaman yine o kişilerin keşfetine düşebiliyorsunuz.
Bir tık daha mı hızlı oluyor acaba?
Atıyorum, o da hızlı hızlı oluyor. Evet, yani bir anne sizi takip ederken bir anaokulunu hashtaglediğiniz zaman ya da çocukla ilgili, bebek bakımı ile ilgili bir şey hashtaglediğiniz zaman anne yine size yönelebiliyor.
Hı hı.
Yine siz onun keşfetlerine düşebiliyorsunuz.
Evet, bunlar çok önemli reklam için çünkü. Yani hani sosyal medya uzmanı olarak tabii ki işiniz, göreviniz ama hani bireysel kişilerin de belki yapabileceği ufak çaplı tüyolar aslında.
Tabii ki. Tabii mesela evet, yani el emeği işi yapanlar var, makrome olsun, ya da örgü olsun.
Evet.
Bu insanlar, yani küçük işletmelerin buna dikkat etmesi gerekiyor. Yani sadece kendi işleriyle ilgili paylaşım yaptıkları zaman, çünkü onların keşfete düşmeleri çok daha zor.
Kesinlikle.
Çok daha fazla emek vermeleri gerekiyor.
Tabii ki, evet.
O yüzden de etkileşimi arttıracak tüyolar var. Bunlar da yardım almaları gerekiyorlar.
Kesinlikle. O zaman size yönlendiriyoruz.
Evet. <chuckles> Evet.
<laughs> Peki size nasıl ulaşabilirler? Aktif Instagram adresiniz var.
Evet, evet. Hı hı, var, evet.
Hı hı.
Instagram adresinden ulaşabilirler.
Oradan adınız Tuğba Düz olarak zaten yazıldığında geçebilirler.
Evet, Tuğba Düz olarak geçiyor zaten. Evet.
Bu anlamda güvenilir olmak da önemli bence. Öyle değil mi? Sosyal medya uzmanlığı aslında bir yandan da güvenilir kişi de demek olmalı. Çünkü her şeyinizi emanet ediyorsunuz.
Tabii ki sizin çünkü hesabınızı emanet ediyorsunuz, müşterilerinize emanet ediyorsunuz ve çok fazla rakibiniz var.
Evet.
Sizinle birlikte sizin diğer rakiplerinizin de hesaplarını yönetiyor bu insanlar.
Tabii.
Farklı şeyler, farklı etkileşimler yaratmak zorundalar. Sizi de ön plana çıkarmak için uğraşacaklar, diğer işletmeleri de ön plana çıkarmak için uğraşacaklar. Dediğiniz gibi güvenilir birisi olması gerekiyor.
Çok önemli yani çünkü rekabet var orada yani mutlaka hani birinden birinin bir tık daha önde olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu da bu anlamda da size çok iş düşüyor dediğim gibi yani saydığınız tüm, evet.
Evet. Evet. Farklı içerikler, farklı görseller, farklı dikkat çekici videolar hazırlamamız gerekiyor ki birbirlerinden ayrılsınlar. Yoksa hepsi aynı olduktan sonra da hiçbir önemi kalmayacak.
Hiçbir önemi kalmıyor tabii ki.
Evet, hepsine farklı fikirler, farklı içerikler, farklı görseller sunabiliyor olmanız gerekiyor.
Yani bizler de yani baktığımızda Instagram'da farklılık arıyoruz.
Hı hı.
Aynı şeyi izlemiştim biliyorum bunu deyip geçiyoruz.
Evet.
Ama farklı bir durum olduğunda dikkatimizi çekiyor ve izlemeye devam ediyoruz.
Evet.
Onun gibi bir durum aslında.
Evet, hizmeti de açık bir şekilde ifade ettiğiniz zaman insanlar alacağı hizmeti kesinlikle açık bir şekilde bilmesi gerekiyor. Bu sizi yönlendirmesinde en büyük etken oluyor diyebilirim.
Aslında çok eğlenceli, bir o kadar da zor.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
Yaratıcılık gerektiriyor birazcık. Evet, zorlukları var. Emek istiyor gerçekten.
Kesinlikle. Peki ben şeyi merak ediyorum aslında. İlk böyle başa dönersek kendinizi tanıtırken farklı sektörlerden de bahsettiniz.
Hı hı.
Onları tercih ederken ki yaş döneminiz, sizi yönlendiren kişiler, sonrasındaki olan iş deneyimleriniz, onlardan biraz bize bahseder misiniz? Çünkü bizi aynı zamanda hem tercih yapacak lise öğrencileri hem veliler izliyor aynı şekilde.
Hı hı.
Yani her türlü kitleye hitap ettiğimiz için biraz da hani merak da ediyoruz aslında.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz yönlendirme çok önemli.
Kesinlikle.
Sizde nasıl olmuştu acaba? O zamanlara dönersek.
Evet, eskiye dönersem işte butik pastacılıkla ben ek iş olarak başladım. Yine bunda hem bir şeyler ortaya çıkartmak, bir şeyler üretmek, olmayan bir şeyi yeni ortaya çıkartmak inanılmaz bana motive ediyor ve haz veriyordu. Bu şekilde pasta yaparak, insanların özel günlerine katkıda bulunarak, yine insanları mutlu edici, motive edici bir şeydi bu benim için.
Böyle devam ederken yine dediğim gibi işte zor bir süreçten geçerken yani ben buna başa çıkabiliyorum. Çoğu insan başa çıkamayabiliyor. Dibe çökebiliyor.
Tabii.
Nasıl ben bu insanlara yardımcı olabilirim? Nasıl onları aynı benim gibi kendilerini yönlendirmelerini, motive etmelerini sağlayabilirim amaçlı yaşam koçluğu eğitimi aldım. Bu eğitimin bana çok faydası oldu. Kendi içsel gelişimim için de çok büyük faydası oldu. Yani bence normalde de bu işi yapmayan kişilerin kendi içsel gelişimi için bile bir yaşam koçluğu eğitimi. Aslında hepimiz kendimizin yaşam koçu olmalıyız.
Kesinlikle.
Bu çok önemli. Ama bazen olamayabiliyor. Birinden destek almanız gerekebiliyor. Her şeyimizi danışırız, yakın arkadaşlarımız olur vesaire.
Evet.
Ama bu işi bilen, sizi gerçekten eleştirmeyen, sizi olduğunuz gibi kabul eden ve mevcut duruma düzeltmeye, hakim olmaya yardımcı olucu kişiler, yaşam koçları bence çok önemli kişiler. Sonrasında eğitim koçluğu. Ben kendi oğlum için de açıkçası bunu düşündüm. Hani onun LGS zamanı olacak, üniversite zamanı olacak. Ona nasıl destek olabilirim eğitim konusunda, nasıl ona koç olabilirim? Bu nedenle ona yöneldim. Yine aslında hep İlk önce kendim için yaptım bunu.
Evet.
Kendim bir şeyler öğrenebilmek için. Sonra insanlara faydalı olabilme düşüncesi vardı kafamda. Sosyal medya uzmanlığı da daha çok kişiye ulaşmamı sağlayabilecek bir şeydi benim için. Hem mentor olabileceğim işlerinde, motive edebileceğim, yaşam koçluğu yapabileceğim, hem de onların firmalarına bir katkıda sağlayabileceğim bir şeydi. O yüzden yöneldim bu şekilde. Yani gençlerimize bunu kesinlikle tavsiye ediyorum açıkçası. Yani herhangi bir işi yapıyor olsalar bile sosyal medya uzmanlığı işini ekstradan yapıp kendi işlerine katkıda bulunabilirler. Ya da başkalarına fayda sağlayarak ne gelir elde edebilirler. Önü çok açık.
Kesinlikle.
Hele ki şu dijital ortamda çok açık ve kesinlikle faydalanmaları gereken bir ortam.
Evet. Bir de her şey oradan yürüyor artık, sosyal medyadan.
Evet, evet.
Onun da çok büyük artısı var o yüzden mesleğinizde ve dediğim gibi yaptığınız her meslek aslında birbirinin ardını kovalamış ve çok da size şeyler katmış. Hepsi de size çok yakışan meslekler gerçekten.
Teşekkür ederim.
Pozitifliğiniz zaten öncelikle yaşam koçu olduğunuzu hayal ederek danışanlarınıza eminim çok olumlu, çok güzel yönlendirmelerde de bulunuyorsunuzdur. Peki bizi izleyen öğrencilerimize son olarak ne tavsiye etmek istersiniz? İşleriyle ilgili örneğin nerelere gitsinler, neler yapsınlar? Sadece ben bu eğitimi aldım, tamam artık diplomam var, ben mezunum, bu işi çok iyi yapabilirim demekle oluyor mu? Yoksa birçok pratikler mi yapmak gerekiyor, stajlar mı yapmak gerekiyor? Hani neler olması gerekiyor? Biraz onlarla da ilgili son detayları alayım sizden.
Evet. Yani sosyal medya danışmanlığında aslında reklamcılık sektörüyle de staj yapmaları onlar için çok önemli.
Evet.
Reklamı, reklam bütçesini bilmeleri onlara çok büyük katkı sağlar. Çünkü firmalara bilgi verirlerken bu bilgilerin olması gerekiyor kendilerinde. Tabii ki eğitim almak yeterli değil. Birçok insana ulaşmaları gerekiyor.
Tabii.
Ve birçok pazarla ilgili araştırma yapmaları gerekiyor. Ve bu pazarların insanların neye ihtiyacı var sorusuyla yola çıkarak içerik hazırlama, video hazırlama, tasarlama, tasarım programlarına aşinalık demiştim başta da.
Evet.
Bu çok önemli çünkü çok fazla gelişiyor ve değişiyor bu tasarım programları. Her gün yenisi ekleniyor.
Ve gerçekten çok güzel görseller, çok güzel videolar hazırlanabiliyor. Bu eğitimle birlikte bence en çok yönelmeleri gereken şey tasarım programları. Tasarım programlarında oluşturdukları içerikler ve görsellerle zaten işlerini ilerletmeleri çok mümkün. Ve başarılı olmaları çok mümkün.
Kesinlikle.
Dediğim gibi herhangi bir sektörde olsalar bile, farklı bir bölüm tercih edip okumuş olsalar bile yine eninde sonu yolları sosyal medyaya düşecek.
Evet.
O yüzden sosyal medya ile ilgili bilgi sahibi genç yaşta olmaları onlar için çok büyük avantaj.
Kendi işlerini kendileri pazarlayabilir örneğin.
Evet, tabii ki. Yani başkasının işiyle değil ama dediğiniz gibi kendi işlerini, kendi sayfalarını yönetmeyi öğrenebilirler.
Evet.
Bu çok önemli bir şey gençler için.
Kesinlikle. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Hepsi birbirinden kıymetliydi.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.
Katıldığınız için de ayrıca çok çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Memnun oldum.
Biz de sağ olun.
Hoşça kalın. Teşekkürler.
Üniversite TV izleyicileri, Mesleki Gündem programının sonuna geldik. Bugün Mesleki Gündem programımızın konuğu sosyal medya danışmanı Tuğba Düz bizimle beraberdi. Bir sonraki yayında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.